Buradaysa buna bir tokat atardım.
Yedi buçukta, yedide çay hazır olacak.
<laughs>
Nokta değil. Vallahi yedi, yedi buçukta hazır olacak. Ben size eleman da vereceğim böyle kuru gibi olmayacak.
Ayakça Halil'le bile biçer.
Traktör olacak.
Başka yok.
Olmaz, azarladım ben işte.
Biçemez.
Olmaz öyle şey.
Bizim köyde ayak, tek
Ondan sonra?
Hadi içeride çay
ayakça biçen Halil Usta'yla benim.
Ulan şey.
Ha.
Ayakça.
Sizin zamanınızda.
Ayakta.
Sizin zamanınızda.
Ama ben sonradan öğrendim.
Onu icat eden benim, ayakta icat eden benim, bir şey neredeyse.
Az kaldı senin bacaklarını biçecektim ben ya. Önümden bir adım yollamadım ben.
La bir de bizi çek. Ulan biz, biz şey miyiz lan?
Efendim?
Bu memleketin evladı değil miyiz biz lan?
İlk dediğin zaman seni ben sonradan öğrendim.
Ne öğrendin? Dolaylarım biçendin.
Önümden bir adıma ayaklarını biçiyordum be.
Hay aslanım benim.
Tabii ya.
İmam amcam sana nasıl tokat attı?
Tabii yeter, yeter, yeter.
Yeter, tamam.
Ayakta işte ayakta.
Peki, hadi teşekkürler.
Güle güle efendim.
Hadi hoşça kalın. Sağ olun ha.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Tamam,
Bu, gel bunu tanıtayım.
Ne?
Bin, bin, e, bin sekiz yüz doksan beş senesinde yapılan bin sekiz yüz doksan beş bin sekiz yüz doksan beş senesinde yapılan
Evet.
Çılgızgil'in Büyük Hacı'nın evinin penceresi bu.
Allah Allah. Nereden almış başkan böyle?
Ben buldum işte.
Bu.
Evet.
Vay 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 vay.
Bu, pen, bu pencere e, Büyük Hacı'nın evinin penceresi.
Gerçek tarih.
Yani e, yaklaşık olarak yüz, yüz, yüz yirmi, yüz yirmi sene, yüz yirmi beş senelik bir şey.
yüz on yıl. iki bin beş, iki bin altı, yüz on bir yıl.
yüz on bir yıl.
Vay anasını. Abi nereden geçti?
Demek ki böyle.
Nereden geçti böyle?
Şeyde Sabrigil'in evi yıkarken.
Enteresan bir olay ya, değil mi?
Bu, bu pencere, şu ustalığa bak, şu zerafete bak, şu güzelliğe bak.
Ne işçilik ya? Zenginlik ya.
Ha, şimdi ha bu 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 tokmak. Buğdayın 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 dibekte dövülmesini kepeğe çıkıp tarhana, bulgur, yani ye, kış yiyeceği kuru iaşelerin yapımında kullanılan dibek tokmağı bu.
Değirmende dönmesi.
Böyle altı kişi böyle kütür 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 dibek döver, dene. İşte ondan da keşkek olurdu. Bu çektiğimiz keşkek bunun mahsulüydü. Ama şimdi hazır şey, fabrikasyon.
Şimdi tüfek icadı oldu, meslek bozuldu şimdi.
Tabii.
Peki muhtarım bu neye yarıyor? Bu Anlayamadım ben.
Rende, rende.
Elma amcanın şeyi.
Bu, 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 bu rende.
Elma amcanın elindesi.
Rende, rende.
Bu,
Kuş geliyor mu?
bu şimdi rende, bu rende ile
Kuştura değil ya. İki.
Tahta silindi.
e, tahta silinir. Döşeme ve tavan tahtaları silinecek, duvara çakılacak. Şey, tavana veya tavana çakılacak. İşte bütün alet bu.
Ha.
Bu, bu da iki yüz yıllık.
Bunu babam kullanırdı ben eskiden hatırlıyorum. Vardı babamda.
Evet.
Ustaydı ya, marangoz, sen tanıyorsun.
Tanımam mı? Ben öğreten o zaten.
Peki bu neye yarıyor? Bu neye yarıyor muhtar?
Aynı var ya sizin bu aynı böyle hepsi var.
Onu, bunu, bunu tanıtım, süt süzülür onda, peynir yapılır.
Yapar, limon, o
Kazanlara vurur peynir.
Ha.
sürgü, dönüşüm
Süzüldükten sonra peynir kazanlara vurur.
Rende.
Çek bakalım çek.
Kazanda pişer.
Bu davarların zili mi?
Şura bitti.
O tabii o
Daha da bundan sonra şimdi o,
Çak.
bu Profesör Ahmet Yertaş'ın babasından hediyedir bu.
o bir tarafa gitsin. Şunu bile koymana açık yok. Şunu bile koymana açık yok.
Ha, servise geliyor.
Allah'ın oraya gitmez mi?
Ha, maşallah.
Gider gider. Bir sene götürüp
Evet.
Peki teşekkür
arabanın orada olur.
Evet, o tekerler ne işe yarıyor abi?
ederim.
Elinden gitmez.
Ha, tekerlek aldı değil mi abi?
Dur ben sorayım.
Bu teker,
Bu Karakağan'ın tekeri mi oluyor?
bu Karakağan'ın tekeri.
Onu şöyle götür.
Ha, ben
Bu kanı
Şunu fazla yer değil.
alıyorsun değil mi? Bu kanı tekeri.
Yarın da şurada da biter.
Kara Kağan'ı diyorlar bunu.
Bu kanı fakat bu biraz teker büyük teker.
Kaynaşı bu hayatı.
Bu baba yiğit kömüş, yani camışın arabasının tekeri.
Şuna bakma bu da uçacak. Şey.
Bunu şeyden gel, bu teker bizde yok şimdi.
Gel abi şundan götür bak hele. Beşini şuna ver abi.
Ha bizim küçüklüğümüzde vardı bu teker.
Şeker şundan şeker. Bunu da şuraya koy.
Evet, muhtarımız geldi. Hoş geldin muhtarım.
Muhtarımız hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Şimdi yarım olur. Hoş buldum başkanım.
Şimdi bu şeyleri öğrenelim de bu
Ya yetmez.
Şimdi bu Karakağan'ı
araba Kara Kağan'ın tekeri.